Bir şeyi bildirmek için verilen işaret, sinyal. Telefon, telgraf, televizyon, radyo ve benzeri araçlardan yararlanarak yürütülen bilgi alışverişi, bildirişim, haberleşme, iletişim olacak bu da. İletişim. Kendisine bir şey gönderilen kimse, A ve L harflerimiz çıkmış. Alıcı olması lazım. Alıcı. Yazı veya sözle verilen, gönderilen bilgi, mesaj, e, ileti olacak bu da. Evet, bizden e, anahtar kelimemizi ya da anahtar harflerimizi bulmamızı istiyor. Birinci anahtar harfimiz S, ikinci anahtar harfimiz T, üçüncü harfimiz C, dördüncüsü E. Seçeneklere bakıyoruz. S, T, C, E. S, T, C, E. Doğru. Bu görseli en iyi anlatan paragraf aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle görselimizi inceliyoruz. Görselimizde dikkat ettiğimiz zaman e, insanların ellerinde bir cep telefonu görüyoruz ve bu telefonla e, görmüş olduğunuz üzere bir iletişim sağlanılıyor. E, buradan yola çıkarak bizim teknoloji e, faydalarına ulaşabiliriz. Teknolojinin bir iletişim aracı olduğuna ulaşabiliriz. E, doğru seçeneğimiz D seçeneği. Sosyal medya bir iletişim aracıdır. İnternet de bir iletişim mecrası olduğuna göre internetin kendisi tam bir sosyal medya olmaktadır. Geçmişe bakıldığında sohbet meclisleri, istişareler, ziyaretlerle tanışma sağlanılır, iletişim kurulur. Oysa günümüzde iki tarafın keskin kılıç gibi çok önemli mecra olan internet mevcut. Özellikle sosyalleşme alanında ve sosyal medya olarak da çok önemli rol oynamaktadır. Sosyal medyadan yola çıkarak doğru seçeneğimizin D seçeneğinin olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre aşağıdaki metinlerden hangisi hikayeden alınmıştır? Hikayenin özellikleri nelermiş? Yaşanmış ya da yaşanılabilir olayları anlatıyor. Dar bir zaman dilimini kapsıyor. Olaylarla ilgili yer ve zaman belirlidir. Karakter sayısı azdır. B seçeneğine baktığımız zaman burada bilgilendirici bir metin var. Buna hikaye değil makale diyebiliriz. C seçeneğine baktığımız zaman keçiciğin başından geçen bir olay anlatılmış ve e, insan özellikleri hayvana yüklenmiş. Masal diyebiliriz.
Benim gençliğim daha öncekileri çocukluktan gençliğe dönüşümün yıllarının geniş bir zamanı Beyoğlu'nda geçti. Ee, çocukluk anılarından bahsetmiş. Anı diyebiliriz. Ancak A seçeneğinde e, bir olay, bir durumdan bahsetmiş. Bir adamın e, bir pazar günü kalktığından başından geçen olaylardan bahsettiği için doğru seçeneğimiz A. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak ile ilgili değildir? Yazı oluşturulurken yazarın takınacağı tutum, yazının niteliğine ve türüne göre de değişmektedir. Yazar yazısını bu anlamda yazısının türüne ve hitap ettiği okuyucu kitlesine uygun oluşturmalıdır. Ancak bazı yazarlar eserlerini oluştururken okuyucunun düşüncelerine açık kapı bırakma. Burada demek istediği şey şu, yani okuyucu e, yazarın yazdıklarını yorumlayamaz, kendinden bir şey katamaz demek istiyor. Şimdi çağrışıma açık olmaması e, doğrudur, ulaşılabilir. Oku, e, yazdıklarının yorumlanamaması ulaşılabilir. Okuyucunun farklı düşünmesinin engellenmesi savunulabilir. Ancak yazdıklarının anlaşılamaması e, ulaşılamaz. E, altı çizili sözle böyle bir anlam kurulamaz. Doğru seçenek. Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinde nokta belirtilen görevlerin farklı bir görevde kullanılmıştır? Yukarıda noktanın görevleri verilmiş. Nokta benim adım nokta her zaman yerim var cümlenin sonunda. Birinci görevi cümlenin sonunda kullanılması. İkinci görevi e, sıralamalarda kullanılması. Üçüncü görevi kısaltmalarda kullanılması. Bu üç görev dışındaki bir görev arayacağız biz. Farklı bir görevde demiş. Albay Mithat demiş. Albay kısaltılmış. Üçüncü görevde kullanılmış. Akşam olur da karanlık çökerse yıldızlara sor beni. Cümlenin sonunda kullanılmış. Zelandiya kabul edilmese de sekizinci kıta olarak kabul edilir. Sıralamalarda kullanılmış. Eyvah on dokuz on beşte trene sanırım geç kaldım. Buradaki on dokuz on beş e, saat ve dakikanın arasında kullanılmış. Farklı bir görevde kullanıldığı için doğru seçenek. Sitelerdeki sözcükler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şiiri okuduğumuz zaman e, karşıt anlamlı sözcüklerin e, kullanılmadığını görebiliriz. Ancak burada kullanılmamıştır diyor, kullanılmıştır diyor. O yüzden bu yanlış. Uç sözcüğü eş sesli bir kelime değildir. Uç sözcüğü halbuki eş sesli bir kelimedir.
Parmak sözcüğü terim anlamda kullanılmıştır. Parmak sözcüğü terim anlamlı bir ifade değildir. Ancak B seçeneğimizde sağlık sözcüğünün eş anlamlısına yer verilmiştir. Ee, sağlık sözcüğünün eş anlamlısı sıhhattir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Buna göre yukarıdaki metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İş ve işlemlerde plan önemli bir unsurdur. Ee, problem çözmek için yapılacak tüm işlemler sırası önceden bellidir. Ee, işte bunun için plan yapılması gerektiğini vurguluyor. Algoritma işlemlerin bütün bakma olanağı sağlar. Evet, yukarıdaki metinden buna da ulaşabiliyoruz. Programlama dilinde algoritma mantığı yatar. Evet. Ancak plan sayesinde mutlaka doğru bir sonuç elde edilebilir yargısı ne yazık ki yukarıdaki metinden ulaşılamaz. Aynı zamanda mutlaka gibi ifadelere de dikkat et. Yukarıdaki cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturulmak istenirse doğru sıralama nasıl olur? Konuşurken, şarkı söylerken ve hatta ağzımızı açmadan mırıldanırken sesimizi kullanırız. Birinci cümlemiz bu olacak. İkinci cümlemiz bazen bağırarak, bazen fısıldayarak, bazen sert, bazen de yumuşacık tonlarda sesler çıkartabiliriz. Herhangi bir sesin oluşması için titreşim gerekir. bir ve ikinci cüm-, bir ve üçüncü cümlede, e, sesten bahsediyor ve bu sesin oluşabilmesi için titreşim, bunun titreşim olması gerektiğinden bahsedeceğiz. Üçüncü cümlemiz. Son olarak da işte bu titreşim, bakın titreşim tanımını yaptıktan sonra bundan sonraki gelecek cümlemiz bu olacak. İşte bu titreşim ses çıkarabilmemizi sağlar ve soluk borumuzun üst kısmında bulunan ses tellerimizde oluşur. Dördüncü cümlemiz de bu olacak. Sırasıyla üç, bir, iki ve dört. Doğru seçenek. Bu cümlede altı çizili sözcük için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sana ait olanı bu kadar önemli yapan onun için harcadığın zamandır. Zaman arkadaşlar oluşuna göre soyut bir kavramdır. Yani B ve C seçeneğimiz de. Aynı zamanda zaman, e, özel bir kavram değildir. Tek bir varlığı karşılamıyor. Bu yüzden cinstir. Zamanlar dememiş, zaman demiş. Bu yüzden tekil. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olur. Yukarıdaki konuşmada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Öğretmen sinirli bir tavırla, çocuklar başım patladı lütfen sessiz olun. Öğrenciler, haklısınız öğretmenim, çok konuşuyoruz. Konuşmaktan, burada demek ki konuşmakla ilgili bir deyim olacak. Konuşmaktan çenesi düştü, çok konuşmak anlamında.
E, çenemiz yoruldu, getirilebilir. Çenemiz açıldı, getirilebilir. Ancak çenemiz kilitlendi. Çenesi kilitlenmek konuşamaz duruma gelmektir. Bu yüzden D seçeneği getir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi kanıtlanamaz? Söyleyenin kendi düşüncesini, duygusunu veya beğenisini içeren cümlelere öznel cümleler denir. Doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye göre değiştiği için öznel yargılar kanıtlanamaz. A seçeneği abaküs, toplama ve çarpma gibi işlemlerde kullanılan bir araçtır. Evet, biz e, bu durumu kanıtlayabiliriz. Burada kişisel bir görüş yok. Bilimsel bir bilim var. O yüzden A seçeneği e, kanıtlanabilir. B seçeneği alfabe her biri dildeki bir sese karşılık gelen bir harftir. Bu da bilimsel bir bilgidir, kanıtlanabilir. Yazı iletişim kurmak için kullanılan yollardan biridir. Doğru, iletişim kurmanın birçok yolu vardır. Bunun, yazı da bunlardan biridir. Ulaşılabilir. Ancak C seçeneğinde yalnızlık mum ışığı kadar aydınlık ve sıcak, içimi yakar ta derinden. Burada yalnızlığın kendisi için ne anlam kattığından bahsetmiş. Ee, kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebilir ve bu yüzden öznel bir ifadedir. Öznel ifadelerde kanıtlanamazdı. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Bu metinden hareketle yazarın aşağıdaki cümlelerden hangisini söylemesi beklenilemez? Yukarıdaki metni dikkatlice okuduğumuz zaman aslında yazarın savunmuş olduğu düşünce insanın başarılı olmasında azmin zekadan daha önde geldiğini savunuyor. Yani kısaca azmin önemini vurguluyor. Biz de aşağıda e, azmin önemli olan vurgulanan cümleleri eleyeceğiz. Çünkü beklenilemez dediği için. E, tam tersi düşüncesindeki e, cümlelerimiz doğru seçeneğimiz olacaktır. Güçlü olan, yenilmeyen yalnız azimdir. Azimin öneminden vurgulanmış. Böyle bir cümle beklenebilir. İnsanın kanadı işleri yapmaktaki gayretidir. Gayret, azim aynı şey, beklenilebilir. Başarı gün boyu tekrar edilen ufak gayretlerin toplamıdır. Gayret, azim e, bizi başarıya götürüyor, ulaşılabilir. Azim bir ay ise zeka ona ışık veren güneştir. Bu cümleyi dikkatlice okuduğumuz zaman aslında burada azmin önemli önemi değil, aslında ona önem katanın zeka olduğundan bahsediliyor. Yani burada zekanın öneminden bahsedildiği için doğru seçeneğimiz C. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bel fıtığı riski oluşturmaz?
Bel fıtığı nasıl oluşuyormuş? Bunun hakkında bilgi vermiş olması lazım. Bel fıtığı, bel bölgemizdeki bulunan omurgaların arasındaki diskin yırtılarak sinirleri sıkıştırmasıdır. Genellikle şiddetli bel ağrısı ve bacağa yayılan ağrıyla ortaya çıkar. Bel fıtığına yakalanmamak için iyi duruş sağlayarak omurga ve diskler üzerindeki basıncı azaltmamız lazım. Sırtımızı düz tutarak ve özellikle uzun süre e, otururken de hizalamamız gerekiyor. Ağır nesneleri kaldırırken sırtımızla değil bacaklarımızla kullanmalıyız diyor. Şimdi B seçeneğine baktığımız zaman aslında bele yüklenen bir ağırlığı görüyorsunuz. Bu bel fıtığına yakalanma riskini oluşturabilir. C ve D seçeneğinde de yine benzer durum var. Belden destek alınmış ve arasındaki omurga disklerinin açılmasına sebep olacaktır metne göre. E, ve bu da bel fıtığı riski oluşturacak. Ancak A seçeneğinde e, bele herhangi bir ağırlık yüklenmeyerek direkt kollara ve bacaklara yüklenmiş. Doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak. Çünkü bel fıtığı riski oluşturması e, çok azdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde çokluk eki cümleye yaklaşıklık anlamı katmıştır? Çokluk eki lerler eki eklendiği sözcüğe çokluk anlamı dışında farklı anlamlarda kazandırır. Ee, bizden istediği şey yaklaşıklık anlamı. Sıkıntılar burada e, miktar bakımından, sayısal bakımından birden fazla sıkıntılardan bahsetmiş. Çoğul anlamında kullanılmış. A seçeneği değil. C seçeneğinde akşamları fazla yemek yememeliyiz. Geniş zaman anlamında genellikle olarak kullanılmış. D seçeneğinde Ahmetler bu yaz tatili için bize gelecekler. Ahmetler derken aile anlamını katmış. D seçeneği değil. Ancak B seçeneğine baktığımız zaman beş yaşlarında sarı saçlı bir kız gördünüz mü? beş yaşlarında derken tam beş yaşında değil de beş yaş, yaşına yaklaşık anlamında kullanılmış. Doğru seçeneğimiz B. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bilgilerimizi inceleyelim. Son yapılan değişiklikle birlikte ilkokul birinci sınıf için okula başlama yaşı çocuğun kayıtlarının yapıldığı yıl için Eylül ayının son sonu itibariyle altmış dokuz ayını tamamlaması gerekir. Ayrıca altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz aylık çocukların velisinin yazılı isteği bulunanlar da ilkokul birinci sınıfa kaydedilebilecektir. Okul müdürlükleri yaşça kayıt hakkı elde eden çocuklardan altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir aylık olanların velisinin yazılı talebi bulunması halinde okul öncesi eğitime yönlendirebilecek veya birinci sınıf kayıtlarını bir yıl erteleyebilecekmiş.
Şimdi Yunus Emre Ortaokulu'nun Eylül ayında kayıt yaptırmak isteyen öğrenciler için bilinenler şunlarmış. Ebrar altmış dokuzuncu ayına Ekim'de girecek. Hüma beş yaşına yeni girmiştir. Talha yetmiş bir aylıktır. Esma yetmiş üçüncü ayına yeni girmiştir. Talha birinci sınıfa gidebilir demiş. Bizden yanlış olanı istiyor. Talha kaç aylıkmış? yetmiş bir aylık. yetmiş bir aylık olanlar evet e, birinci sınıfa gidebilir. Doğru. Hüma birinci sınıf çağına henüz gelmemiştir. Hüma'ya bakıyorum. Hüma beş yaşına yeni girmiştir. Evet, birinci sınıf çağına henüz gelmemiştir. Çünkü birinci sınıf çağı altmış dokuzuncu ayının tamamlanmasını gerekiyor. Ee, henüz Hüma bu aya yetişememiştir. Ebrar birinci sınıfa kayıt olabilmesi için velisinin yazılı talebi olması gerekir. Ebrar'a bakıyoruz. altmış dokuzuncu ayında altmış dokuzuncu ayındaki e, birinci sınıf kaydı olabilmesi için velisinin yazılı talebi olması gerekiyor. C seçeneğinde Esma'nın velisinin yazılı talebiyle okul öncesi eğitimine katılabilir. Katılamaz çünkü Esma yetmiş üçüncü ayına girmiştir ve okul öncesi çağını aşmıştır. Doğru seçeneğimiz C.